Şuna bak ya. Kendi yalanlarına takılmadan benim yalanlarımı sorguluyor. Senin ne hakkın var böyle bir şeye? Allah Allah. Seninle uğraşacak değilim sürekli. Senin peşinde koşturacak değilim. Ben sürekli senin kukulan değilim bu dünyaya da senin için gelmedim herhalde Berkcan. Allah Allah. Neymiş de iyilik yapıyormuş. Sanki bir aptalım ve anlamıyorum yani hiçbir şey. Tabii ya, öyle görmek istiyorsun beni ama maalesef Berkcan elimizde kalmadı öyle bir aptallık. Bir kadın hiç kimseye muhtaç değildir bir kere. Özgürce yaşayabilir. Allah beni bu dünyaya öyle mi yarattı ya? Ruhumu, enerjimi buraya böyle mi kullan diye yarattı? Boş boş işlerle uğraşıyorum sürekli.
Bacım, bacım, gül yüzlü bacım, bacım, çilekeş bacım.
İlayda, hemen defolup gidiyorsun. Sen otelde değil miydin ayrıca? Kızlar şubenin yanında.
Ben o işi hallettim kızım ama sen anlayamıyorsun herhalde. Tabii ki onları göndereceğim, hemen bugün göndereceğim.
İlayda git, bu konuyla ilgili konuşmak dahi istemiyorum.
Ne oldu? Duyduğuma göre sen yüzme hocasıyla Berkcan'ı kıskandırmışsın. Berkcan ablası ayarlamış bunu. Bu da evlatlık mı ne anlamıyorum. Bu Berkcan yoksa evlatlık mı fakir falan mı ya? Düşünmem lazım. Seni de sevdiğine göre kesin fakir falan olması gerekiyor. Bu gerçek hayatta fakir bir çocuktu. Bunu kesin evlat aldılar. Yoksa neden fakir birini sevsin? Zengo ya, zengo ya.
İlayda, sevgi insanların görünüşlerine mi bakıyor, ruha bakıyor. Sen sevgiyi yanlış yerde arıyorsan o senin sorunun tatlım. Anlıyor musun?
Ya öyle mi? Sen öyle diyorsun yani. Kızım benim hem ruhum meleike, hem de kendim meleike, hem de dünyasal zengo. Allah Allah.
İlayda o zaman melek sen git cennete ya. Defol başımdan.
Gideceğim zaten ama daha zamanı değil kız.
Ne var İlayda? Ne istiyorsun benden?
Şimdi seninle bir plan kuracağız. Bana güveniyorsun değil mi? Bana güvendiğini biliyorum.
<laughs>
Zar, ne gülüyorsun kız?
Sana güvenmek ve ben. İlayda'ya güvenmek ve me. <laughs> Okay, let's go. Daha kafayı o kadar yemedim İlayda.
Komik mi lan? Bana güvenmek zorundasın. Şu kızları gönderelim.
Aman İlayda, boş versene. Ruh enerjini böyle şeyler için hiç de harcama bence. Ben keyfime bakarım. Birazdan meditasyon yapacağım. Sonra belki de gidip bir yoga kursuna yazılacağım.
Kızım sen iyi misin? İyi misin? Kendini görür müsün? Vallahi tespit etmem lazım. Seni ben bir tedavi etmem lazım. Ne yapacağım? Bu kız kafayı yemiş herhalde ya Rabbi ya Rabbi.
Kafayı yemedim ya. Olabilecek en iyi potansiyeldeyim.
Kızım ne diyorsun sen ya, ne diyorsun?
Diyorum ki ben bir ışığım zaten, kimse beni söndüremez. Hayat enerjimi alırım yükseklerden. Kimse benim büyülerimi, enerjimi söndüremez. Bir aşk hikayesi benim başımı döndüremez. Çünkü ben hem kendim, hep kendimle mutluyum, sihirliyim ve güçlüyüm.
Bir erkek için kendimi yıpratamam. Hayallerim var benim. Hem de öyle yüksekte, başka gezegenlerde, her yerde var olurum. Sevgi içimde yaşar yaşar kaybolurum.
Allah'ım delirdi. Sihirli falan sanıyor kendini ya Rabbi. Geçen Instagram durumunu da gördüm. Sen Elsa falan paylaşıyorsun ya. Story'de. Hayırdır kızım, sana erdiler mi? Ne yaptılar? Kafayı mı bozdun Allah'ım? Hem fakir hem de deli oldu. Şimdi bu kız yandı.
İlayda, müziğin sesini duymayanlar dans edenleri deli zannedermiş. Ama ne problem? <laughs>
İmdat. İmdat. Bu kız delirdi. Kesin delirdi kendini. Allah'ım ne güzel bu kız da fakir fakir dalga geçiyordum. Artık fakir olduğunu da hatırlamaz deli olunca herhalde ya Rabbi. Lütfen Allah'ım bunun akıl sağlığını bozma ama hiçbir zaman para verme buna, tamam mı Allah'ım, ne olur. Ne yapmam gerekiyorsa yaparım Allah'ım. Ne yapmam gerekiyorsa. Ay, delilerle de uğraşmak zor. Delidir ne yapsa yeridir. Delidir ne yapsa yeridir. Delidir ne yapsa yeridir. Oh yeah, oh yeah, delidir ne yapsa yeridir.
Allah aşkına bana deli diyene bak ya.
Lan ben ne yapıyorum lan? Kız bu delilik bulaşıcı mıydı yani, şey virüs gibi falan mı? Korona gibi falan mıydı ya?
İlayda, sana bulaşması imkansız.
Aa, haklısın aşkım. Çünkü bana bulaşamaz. Çünkü zenginlere böyle şeyler bulaşamaz. Ben gider tedavi olurum. Olur biter.
İlaydacığım, sana neden bulaşamaz biliyor musun? <laughs>
Why? Yani niçin dedim, neden dedim. Ay, İngilizcemi görüyor musun?
Ya gözlerim yaşardı pat pat.
Nedenmiş?
Çünkü sen zaten delisin, nasıl bulaşacaksın? <laughs> Ay çekil İlayda ya. Kendim içecek bir şeyler alacağım.
Bu ego ne?
Bu ego değil canım, bu özgüven. Artık insanlara acıyıp kendime acı çektirmeyi bıraktım. İnsan ilk başta kendine sevgi dolu olmalı. Bana haksızlık yaptığınızda artık karşınızda duracağım böyle. Görüyor musun? Eskiden olsa vicdan yapar. Seni bile affediyordum yani.
Kız sen çok mu akıllanıyorsun yoksa ben deli diyorum ama sen bir akıllandın bir ne oldu, ruhsal gelişiminde bir şeyler mi oluyor?
Sorma, kalbimdeki Allah bana diyor ki sen özgür bir ruhsun. Böyle şeylerle uğraşma bile.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım bu kızı niye akıllandırdın? Hani senin kararına saygı duyuyorum. Estağfurullah, çarpma beni ya Rabbim ama. Ya Rabbim ama. Yani bu kızı niye akıllandırdın? Beni akıllandırsan hani ben melekiydim, ben şeydim yani. Bu kız çok böyle kendini bir şey falan zannederse benim yüzüme bakmaz. Vallahi yaptığım kötülükleri tüm öğrenecek bu kız. Ne yapacağım ben şimdi bir düşüneyim ya. Dur. Dur bakalım. Ben de onun gibi konuşayım bari, biraz rol yapayım. Ay canım benim sevgili kır papatyası.
<laughs> <laughs> Efendim?
Ben de düşündüm ki kötülük yapmak çok kötü bir şey. O ne öyle fakir fakir hareket.
İlayda yani fakir diyorsun, nasıl kötülük yapmak? Şu an kötülük yaparken kötülüğü kötülüyorsun. Nasıl hissi seninki de? <laughs>
Bak kızım şimdi, bak canım benim. Ben seni anlıyorum. Ama biliyor musun Büşra, benim şu an sana ihtiyacım var. Acı çekiyorum. Bana yardım etmelisin. <laughs> Seni kullanayım da gör.
İlaydacığım, iyi biri olmak senin gibi maske takıp böyle iyilik maskesi takıp onlara kendini kullandırtmak değildir. İyi biri olmak aptallık değildir.
Anasını ya, anasını nasıl akıllanmış Allah, bu zenginlikle satın almaz ki. Bu parayla satılıyor mu bu özgüven ya da bu ruhsal gelişim?
Maalesef canım, parayla satılmıyor. Hem sen benim ışığımdan neden rahatsız oluyorsun ki İlayda?
Kızım olurum tabii, ben de yok gibi bir şey herhalde. Yok var herhalde, ben parlıyorum değil mi?
Parla, benim için no problem yani. Sonuçta kendi ışığından emin olan başkasının parlamasından rahatsız olmaz İlayda.
Ya Rabbi nasıl da laf çakıyor.
Laf çakmıyorum. Belki anlarsın diye ışık veriyorum ama karanlığından kendini göremiyorsun demek ki İlayda. <laughs> Sorun yok aşkım. <laughs> Çünkü ben böyle şeylere de takılmıyorum artık. Kimseyi yargılamıyorum. Kimseye zaten yargılamıyordum. Şimdi hiç yargılamıyorum. Senin hayat yolculuğunda da demek ki rolün bu kadar.
Lan benim rolüm burada. Sen başrol müsün başıma? Hı?
Asla öyle bir derdim yok İlayda. Başrol olmak gibi. Neden dersen başrol kendini başrol yapmaya çalışmaz. Zaten kendinin ne olduğunu bilir.
Kızım var ya, sen var ya dur. Ben Berkcan'ı çağırayım da sen gör yani, gör yani.
Çok da umurumda. Efendim abicim.
Hayırdır cim falan?
Abicim yani ne ya, güzel açıyorum işte pozitif enerjiyle. Yani ama eğer kötü konuşursan konuşma tarzım değişebilir. Tabii kötü konuşmam. Kendime yakışan şekilde kendimi savunurum yani.
Tamam kızım, sakin ol, hemen niye böyle bir role giriyorsun?
Abi ben rolle yaşamıyorum. Taktik maktik yok. Ruhumla yaşıyorum sadece bu hayatı. Anlıyorsun?
İyi neyse, ne yaptın? Elektriği ödedin mi diye aramıştım.
Ha merak etme ödedim. Hem de Tülay ablanın gönlünü aldın mı sen onu söyle.
Ya ben onu hallettim. Tülay bana her türlü güvenir. Ben güvenilir bir erkeğim biliyorsun.
Ya ne demezsin. Neyse abi.
Ben şeyi merak ettim. Aslında orangutandan ayrıldın mı?
Abi özel hayatımı sadece kendim istersen paylaşırım. Bana böyle taktikle gelme. Dürüstçe sorsaydın verirdim cevabını. Ama maskeyle gelip beni yönetmeye çalışma. Bye. Allah Allah. Ya fark edişim çoğaldı resmen. Resmen insanlar beni kullanıyormuş sevgi adı altında. Da şu araba daha önce de görmüştüm. Sanki. Ama Berkcan'ın arabasına benziyor. Yoksa o mu? Kesin o. Ama plakası o değil. Hey! Bu araba kimin ya? Allah Allah. Neyse benzettim herhalde. Adam öylese duruyordur belki de. Benim düşündüğüm gibi değildir. Yani değildir yani. Evet evet. Yok canım, kafamda kuruyorum. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bu kim şimdi?
Açsana güzelim şu kapıyı.
İlk başta saygıyı öğren. Seni gördüğümü görüyorsun. Açmayacağım. Git buradan.
Ya bir şey konuşacaktım o yüzden.
Duymuyorum seni. Git başımdan.
Ya açsana güzelim, baksana bir şey söyleyeceğim diyorum. Kavga etmeyelim şimdi, gel şuraya.
Hür doğdum, hür yaşarım.
Güzelim bak aç şu kapıyı. Hey güzelim.
Köle miyim sana ben, ay sana ne, sana ne? Zararım kendime, kime ne, kime ne?
Ya tamam bak bir şey söyleyeceğim.
Daha gelirken vuruyorsun kapıyı ya. Ne vuruyorsun?
Güzelim ben ne yaptım şimdi? Sadece kızları gezdirmek zorundayım. Hoca bana yarın okulun açınca sormaz mı?
Sanki hocalarla o kadar da şey yapıyordun. İşine gelince tabii ki.
Ya ne diyeyim ama söz verdim şimdi gezdireceğim diye.
Berkcan bak, ben bu çocuk oyunlarından çok sıkıldım. Anladın mı? Eğer beni yorarsan, ruhumu yorarsan, enerjimi sömürürsen defolup gidersin hayatımdan.
Ne diyorsun sen ya? Bu konuşmayı mı hak ediyorum ben? Gerçekten böyle mi düşünüyorsun? Çekip gitmeyi. Yani bensiz yapabilirsin.
Berkcan, bir laf vardır ya, sensiz de yaşarım. Çok mutluyum ama seninle daha güzel yaşarım. Ben seninle daha güzel yaşamayı seçtim. Eğer kötü yaşarsam giderim. Yalnız yaşamayı ya da
Ya da ne?
boş ver.
Ya da ne dedim?
Ben de boş ver dedim. Şu anda konuşmak istemiyorum seninle. Ne zaman konuşacağımızı, ne zaman konuşmayacağımızı sen seçmeyeceksin değil mi? Ve benim özgür alanıma girme.
Demek öyle ha? Ya da başkası olur diyorsun.
Ben hiçbir zaman mutluluğumu başkalarına bağlamadım Berkcan. Anladın mı? O yüzden de sakın kendine de bağlama. Ama mutsuzluğumu sana bağlayabilirsin. Sürekli seni kontrol edemem ben. Bilerek gidiyorsun başka kızların yanına, bilmiyor muyum ben?
Ya ama Eren abiyle eğleniriz ya.
Ne eğlencesi be? Çocuk musun sen? Gerçi çocuklar bile bunu yapmaz. Benim için en önemli şey sevgi, saygı ve sadakattir Berkcan. Bunu bilmiyorsan da bundan sonra da öğrenmezsin, olur biter. Şimdi de git, konuşmak istemiyorum. Konuşmak istediğinde sen de müsait olursan ararsın beni. Kapının yolunu göstermeme gerek var mı?
Yok güzelim. Yok. Ben giderim. Aklında kesin başka biri var senin.
O kadar şeyden bunu anladın demek. Çık Berkcan buradan.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. İlk defa onu bu kadar ciddi gördüm. Yoksa Yoksa benden vaz mı geçiyor? Hayır. Bu olamaz. Buna izin vermem. Asla. Asla.
Onun beni ruhuyla gördüğünü düşünüyorum. Ama hiçbir şekilde görmüyor. Görseydi böyle yapmazdı. Benim kalbime saygısızlık yapmazdı. Benim sevgime de. Acaba gerçekten yanılıyor muyum? Onu gözüne bakınca gözünden tanırım diyordum. Ama böyle bir şey yok mu?
Sinirim artık beni sevmiyor. Onu eskisi kadar hissedemiyorum. Nerede yanlış yaptım? Aslında bunu hafife mi aldım yoksa? Duygularını önemsemedim mi? Allah beni kahretsin. Her şeyin sorumlusu benim. Lan bu ses nereden geliyor?
Ben hem kalp hem bedenim, nefeste ruhum benim, aşk şarabı içerim, kendimizden geçelim, ben hem kalp hem bedenim.
İlayda ne yapıyorsun?
Şarkı söylüyorum, sen ne anlarsın şarkıdan, şarkıdan sanattan anlayacak değilsin ya. Nerede o kızlar bakayım? Onlara Türkiye kültürünü tanıtayım.
İlayda insanları rahatsız etme, sabah sabah uyuyorlar.
Ben şimdi ne rahatsızlığı, otelimizin özel servisi bu.
İlayda dur lütfen gitme bir yere, ne yapıyorsun?
Kes sesini. Konuşturma beni şimdi. Bir şey yapmayacağım, sen merak etme. Ağlama ağlama. Onlara çok güzel bir ders vereceğim. Hem kültürümüzü öğrenirler.
Bizim kültürümüzde bas gitar mı var İlayda?
Sen karışma kızım aşkına mesat asma sinirliyim. Vallahi kafan dışını kırmamak için kendimi zor tutuyorum. Ama Büşra gibi pozitif enerji olmaya çalışıyorum ama ben aptal değilim ha. Ay neler de öğrenmişim. Hep bu kızdan öğreniyorum. Çalıyorum çalıyorum, taklit ediyorum ama neyse. Sonra da ona fakir diyorum. Ya Rabbi ya Rabbi. Neyse. <clears throat> Beni yorma. Özgürlük alanım bozma. Ben özgür bir bireyim, tamam mı canım? Özgür olduğumu, özgür iradem olduğunu hatırlamışımdır.
İlayda bu özgür irade mi? Başkasının alanına giriyorsun. Başkasının özgür alanına girersen özgür irade biter.
Sus sen, konuşma bakayım. Sen nereden bileceksin? Dur bana onlara kültürümüzü anlatacağım. Ay burada yoklar. Nerede bunlar? Nerede o daha? Burası mı yoksa?
İlayda! Lan ben giremem de şimdi müsait de değillerdir belki. Ne yapacağım ya? İlayda çık şuradan.
Allah'ın belaları ya. Oo, kızlar uyanın bakayım, uyanın. Uyanın.
Ya ne oluyor be?
Tamam, ben size şunu çalayım. İsterseniz şunu. Oo, bu daha iyi, ne dersiniz kızlar? Bunlar bizim kültürler, kültür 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 şoku yaşıyorsun değil mi sen?
Ya delirdin mi sen?
Ay baksana şu saçlarını değiştirmiş. Ay yani kısmam geldi ya.
Başımızdan gider misin? Burada uyuyoruz, farkında değil misin? Öf, ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben biliyor musun tatlım? Seni kültür şoku yaşatıyorum. Biz sabahları böyle bas gitarla uyanırız Türkler olarak.
Hayır, Türkler davul zurna seviyor. Sen yalan söylüyor.
Ne yalan söyleyeceğim kız? Benim dedemin dedesinin dedesi var ya, bas gitarı bu o yani onu oluşturmuş. Sen öyle düşün.
Ha, çok komiksin. Ama bizi rahatsız etmeye hakkı yok.
Kız sen ne diyorsun? Otelde gününüz doldu. Artık gidiyorsunuz ha. Let's go. Ülkenize dönün.
Hayır, Türkiye çok cennet gibi bir yer.
Kızım sen cennette doğmamışsın işte, cehennemde doğmuşsun demek ki cennet bize ait bir şey yani, ben cennetteyim, melekim yani. Allah Allah, eğer öyle olsaydı da Allah seni Mevlam yaratırdı yani, yaratıp yaratıp Türkiye'ye atardı. Demek ki sen meleke değilsin, anladın mı? Benim Büşra Fakir bile meleke olabilir ama sen olamazsın.
Biz gitmeyeceğiz bir yere. Berkcan gelmeden hiçbir yere gitmeyiz. Aynen, Berkcan gelmeden gidemeyiz. Hem bizim saç boyalarımızı bugün tamamlayacağız.
Lan burası kuaför ajansı mı? Ha Türkiye? Niye kuaför ajansı gibi niye kullanıyorsun? Çabuk bizim gezegenimizden çoğalıp gidin. Çabuk gidin. Yoksa sizi gerçekten çok kötü ederim. Valla bas gitarla döverim kız sizi, saçınızı başınızı yolarım. Bu da Türk kültürüne ait bir karşılamadır yani. Gelenek ve göreneklerimiz böyledir, tamam mı? Hazırım, çık.
İlayda ne yapıyorsun?
Potansiyel düşmanlarımı yok ediyorum enerjimle. Stephen Hardy. <laughs>
İlayda kendine gel. Vallahi senden korkuyorum bazen.
Bakar mısınız buraya?
Yok bakamaz, bakamaz, bakamaz. Lan pijamaları var önünde. Hiçbirini göndermem. Vallahi seni döverim.
İlayda ne oldu? Çekil. Efendim?
İlayda bizi rahatsız ediyor. Buna yapmaya hakkı yok.
Kusura bakmayın. Yani İlayda şaka yapıyordu size.
Ama biz şakadan hiç hoşlanmadık. Sabah sabah uyandırılmak nefret ediyoruz yani.
Nefret ediyorsanız defolun gidin. Ben de size nefret ediyorum kızım, gidin ya. Gidin. Bu çocuğa bir adım yaklaşırsa sizi gebertirim, anladınız mı? Bak benim dostum çok iyidir ama düşmanım çok kötüdür ama Melikeliğim çok iyidir ama şeytanım da bir o kadar yani devil devil olurum yani, anladınız mı? Evet bakalım Kızıl Ayşe, sen bir açıklama yapacak mısın?
Ben mi? Ben.
Kızıl Ayşe!
Otelimizde...
Anlamadım, ne oluyor?
Lan çok yakınlaşma kızım. Bu kız ne kadar güzelmiş ya Rabbi ya Rabbi, yaratıp yaratıp bu güzellikleri bunlara niye veriyorsun?
Bir sorun mu var, anlamadım. Biz burada kalmak çok mutlu, happy.
Ben de happy ama yani İlayda sad, angry, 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 anladın mı yani, öfkeli kızar vallahi döver bizi.
Kızıl Ayşe
<clears throat> Tamam. <clears throat> Sizin gününüz doldu zaten, tatil süreniz. Okul içinde dolmuş. Yani artık gitmeniz gerekiyor.
Wow, çok üzgünüm. İnanmıyorum. Ağlayacağım neredeyse.
Aman estağfurullah, ben sizin yerinize ağlarım.
Kızıl Ayşe! Çık çabuk.
Tamam çıkıyorum.
<laughs> Siz daha beni tanımıyorsunuz. Ya oysa o pozitif olup tüm evrendeki kadınlara, insanlara, canlılara iyi davranacağım ama bunlar kaşınıyor yani. O yüzden böyle davranamıyorum ya. Ayrıca sen neden Büşra'ya benzedin böyle? Allah'ım bu kızın taklitçileri de hiç bitmiyor ya Rabbi. Herkes ona benzemeye çalışıyor ama hiç kimse onun gibi olamıyor.
Asıl sen ona benzemeye çalışıyorsun. Ben sana saçımı benzettim. Sen her şeyiyle ona benzemeye çalışıyorsun. Sevgilisini bile elinden almaya çalışıyorsun. Biz onu diyor muyuz? Hayır demiyoruz.
Bak kızım seni ben dövüyorum şimdi. Allah ağzına vuruyorum, vuruyorum, patlatıyorum.
İyi şiddet isteyemem. Şiddet senin gibi bir hayvansal içgüdüsü olan birisi için geçerlidir. Benim için de.
Kızım sen şimdi bittin. İmdat!
Eğer seni de rahatsız etmezsem konuşmak ister misin benimle?
Tabii ki.
Bir dakika. Bakar mısınız?
Bakarım oğlum bakarım. Ne istiyorsun?
Bunu kabul eder misin?
Tabii ki. Teşekkür ederim. Bunlar çok güzeller.
Senin kadar değiller tabii ki. Sen çok güzelsin. Benim ruhumu yansıtıyorsun.
Sen de öyle. Sen de benim ruhumu yansıtıyorsun. Sen sıkılmıyorsun değil mi böyle şeylerden?
Hayır, bedenim çok rahatlıyor. Tam tersi, harikasın. Senle ruhumuz aşırı uyumlu.
Bence de öyle. İkimiz birbirimize çok benziyoruz.
Bence de. Çok güzel hissettiriyor. Aynı senin gibi.
Teşekkür ederim. Sen de öylesin.
Büşra, bir şey konuşacağım seninle. İzin verirsen tabii.
Tabii ki konuşabilirsin. Ne oldu?
Eğer istersen ben Berkcan'dan daha iyi sevebilirim seni. Tabii kararına saygı duyuyorum ama bizim ruhumuz birbirimize daha çok benziyor. Benimle mutlu olmayı deneyebilirsin. Tabii özgür iradem var. İstersen diyorum.
Tabii ki. Neden olmasın?
Kabul ediyor musun yani? Bu evrende duyduğum en iyi şey, en iyi şey. Teşekkür ederim bana şans verdiğin için. Hayır. Hayır. Hayır, bu olamaz. Hayır. Hayır.